Sizlerle birlikte Arcade'ye gidiyoruz. Arkadaşlar, siz Arcade'yi merak ediyorsunuz diye Arcade'e çekeceğim. Yani arkadaşlar, bu arada şimdi diyeceksiniz abi bu kostümle zaman gizlice mi aldın diye. Hayır arkadaşlar. Ben bunu ana hesabım şu an. Şu an benim ana hesabımdayız. Bunu size kaç videoda göstermedim bu ana hesabı. Tabi. Merak etmişsiniz. Abi şimdi ana hesabı var mı? Var arkadaşlar. Sizden gizlediğim ana hesap bu. Arkadaşlar bu arada bu özel bir video. Çünkü bugün soru cevapları sizden görev isteyecek. Tabi soru cevap yapmayacağız da. Şey yapacağız ha. Siz bana şimdi görev vereceksiniz bu oyunda ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sakın öyle ilgili bir görev vermeyin çünkü ben zaten 32'de 32 yani bütün ayları kurtarmayı başardım. O yüzden yani bana ayılı bir görev vermeyin. Abi ayılar sağ aylarda speedrun yapın deyin. Çünkü ben 16'dan speedrun tamamlayabilirim. Diğerleri tamam. Bu arkadaşlar kamuflaj güzel olmuş mu? Bu arkadaşlar şimdi diyeceksiniz. Abi neden yanında tozlar çıkıyor? Çünkü ben arkadaşlar şeyden aldım. Bunu çıkarttım. Bu benim ana hesabım. Çıktı arkadaşlar, ben almadım. Bir yerden çıkmıştı. Nereden çıkmıştı? Ha, aldım. Şey şu morların ürettiği yer var kardeşimizin yeri. İşte orada bir tane adı var, dükkanı var. Oraya gidiyorsunuz. Orada görevler var. Altta yazıyor hatta ne yapacağınız. Onları tamamladıktan sonra veriyor. Yoksa ücretsiz vermiyor yani, o kadar da değil. Ben onu ücretsiz almadım. Tabi ablam sağ olsun 32. ayı da o kurtardı beni şu an. Ondan yardım ederim çünkü yapboz bir türlü tamamlayamıyordum. Yapboz çok zordu benim için. Yapboz bin kez denedim arkadaşlar, yemin ederim. Ablam yaptı. Tam videosunu izledim bu arkadaşlar. Ben aslında bu oyunu eskiden bilmiyordum. Bir tane bir arkadaşım vardı, o oyunu Ama artık öğrendim, tanıtım videosunu da izlemedim bu arada, söyleyeyim. Bakın hatta şurada yazıyor tanıtım videosunu YouTube'da izle diyor ama ben tabii ki de kendim yaptım. Pala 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 pala. Arkadaşlar şimdi burada birlikte kostüm çıkartacağız. Şimdi bu kostüm çok havalı da başka kostümler de var. Böyle paralı kostümler. Ama onun için akçe gerekiyor. Akçe de para demek biliyorsun. Baksanıza at gibiyim şu an. Arkadaşlar bu bayağı buzlar kaygan oluyor oyunda. O yüzden hızlı gitmemiz gerekiyor. Ve ben gördüğünüz gibi at gibiyim. At gibi koşuyoruz şu anda. Arkadaşlar bu hastayım. Burnum akıyor. Hastayım. Abi oraya da koyulmaz ama. Orada koyulmaz abi ama. Arkadaşlar bu arada kamuflaj oluyor muyum? Yorumlara yazın. Böyle havada duruyorsam kamuflaj oluyor. Bakın şöyle rahat rahat duruyor. Ama arkadaşlar oyunda tabii kamuflaj olamıyorsunuz. Çünkü hani arkadaşlar ayağım falan gözüküyor ya, ama tam ondan olursanız kamuflaj oluyorsunuz. Ve arkadaşlarınızı öyle trolleyebiliyorsunuz. Yani ne yapıyor, ne ediyor. Arkadaşlar bu arada oyunda gamma kullanılması ama ben tabletle. Öyle bir mantık. Bu arada arkadaşlar ona abone ulaştım size sayesinde. Ona abone var. Ama gerçekten teşekkür ederim. Arkadaşlar eskiden 6 abonede 7 abonede kalmıştım. 3 kişi daha abone oldu kanalıma ve 10 aboneye ulaştım. Cidden sizin sayenizde arkadaşlar. Ben kaç gündür bekliyordum bu an için ana ama benim hedefim arkadaşlar 1000 abone. 1000 abone sonra hedefim 10K abone, sonra da 100.000.
abone. 100 binden sonra da 1 milyon. 1 milyon sonrasında arkadaşlar çok daha güzel şeyler çekeceğim size arkadaşlar. Siz benim kanalıma abone olduğunuz için güzel şeyler gelmeli artık yani. Böyle dandik şeyler gelmemeli. Ama kostüm çok ağır bence arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Bazı arkadaşlarımız da diğer YouTuber'lar bundan daha iyisini çıkartın ama bu da bayağı ağır. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir yer geldi. Ben size onu göstereceğim. Eskiden oyunda arkadaşlar pek bir şey eklenmiyordu. Güncelleme kalmıştı. Güncelleme biliyorsunuz ki bu oyunda çok gelmiyordu artık ama oyunun yapımcısı birkaç ay, birkaç yıl önce ya da ay önce bir güncelleme getirdi. Eskiden biliyorsunuz ki kovan öyleydi ama tabii ondan bahsetmiyorum. Oyunda artık DJ yeri var. Evet, bildiğiniz DJ yeri. Arkadaşlar o DJ tabii paralı, kostümler var orada. Kostümler paralı ama müzik çalıyor. Yani ücretli müzik çalıyor. Müzik de paralı olmaz tabii ki de. Video arkadaşlar biraz kötü mü oldu sizce? Bu açıdan görevler isteyeceğim. Yorumlarda hangi görevi isteyeceğinizi yazın. Ben de sizin için bu arada yapayım. Bu arada sakın ayda bir abi şu ayı kurtar demeyin. Sadece bir tane yaptırın çünkü arkadaşlar ben bütün ayı 32'de kurtardım. Oyunda da 32 ayı kurtarmam. Ben de 32 kurtardım. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Oyunda yani arkadaşlık güncellemesi gelirse bu oyuna ne yapacağım? Yani siz takipçilerimi çağıracağım. Sizinle birlikte oynarız. Yani şimdi abi gelmez diyorsun ama belki gelir arkadaşlar. Yani gelmem gelir mi ben bilmem. Ama büyük ihtimalle gelecek artık arkadaşlar. Çünkü oyuncu artık yalnız başlıktan çıldırıyor. Yani tamam. Allah. Hemen. Zınk. Ana. Abi hadi hızlı hızlı hızlı.
Şimdi gidelim. Akça atıcı yok abi. Akça atıcı istemiyoruz. Başla. Arkadaşlar, şimdi ne yapayım sizce? Ne yapayım? Ha, kostüm çıkaracaktık daha, doğru ya. Hemen kostümü çıkarmalıyım. Zınk. Arkadaşlar, havada uçuyorum biliyorsun. Az önce kalan bir daha izleyin.